Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Erdem Erdemli ilçesi, Mersin Erdemli ilçesinde Hüsametli Mahallesi Muhtarı Faruk Eser ile röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sayın izleyiciler, Hüsametli Mahallesi Muhtarımız Faruk Eser e, bu mahalleye bir eser bırakmak için muhtar olduğu, oldunuz değil mi efendim? Amacınız bir eser bırakmak.
Amacımız herhalde bir taş koyabilmek. He, mutlaka bir eser bırakmak.
Evet, bir eser bırakmak. Soyadı gibi eser bırakmak istiyor muhtarımız.
Evet, eser bırakmak niyetimizdeyiz. Evet.
Emekli miyiz muhtarım?
Emekliyiz.
Ne zaman emekli olduk?
Ee, ben e, kaçta emekli olduk? iki binde emekli oldum ben.
iki binde emekli oldun, on dört yıldır emeklisin. Evet. Önce o zaman emeklilerden de soralım. Emeklilerin durumu ne durumda efendim?
Emeklerin durumu zaten iç açıcı bir durumda değil. Emekler e, acın yatıp gücün kalkıyor işte. Kendin biliyorsun. Normal enflasyon onu karşılamıyor. Verdikleri e, zamlarla bizler yine burada dağ başında geçinebiliyoruz ama normal olarak şehirlerdeki vatandaşlarımızın geçinmesi daha zor.
Evet, yani yüzde üç üç verdiler.
Evet.
Enflasyon yüzde on çıktı.
Evet.
Burada her emeklinin ve memurun yüzde dört kaybı var. Doğru mu efendim?
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Evet, o nedenle biz yani buradaki kayıp olan emeklinin ve e, çalışanların e, enflasyonda ezdirilmemesini istiyoruz.
Evet. Evet, biz ya mutlaka
Başbakanımız Sayın Ahmet Davutoğlu'ndan bu konuda e, yardım bekliyoruz. Doğru mu?
mutlaka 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 amacımız odur.
Emekliler bekliyor daha doğrusu Türkiye genelinde.
Evet.
Biz Türkiye genelinde e, yayın yaptığımız için sayın izleyiciler, gazetemiz Türkiye genelinde, bölgesel yöresel değil, Türkiye'nin en ücra köşesine gidiyoruz. Ta İzmir Karaburun'a da gittik. Ege e, Ege'nin en son il, ilçesi İzmir'in Yunan adalarının karşısında Elazığ Karakoçan'a da gittik. Efendim,
Ya ben senin saydığın yerleri otuz, e, otuz yedi sene ben nakliyecilik yapmışım. Ben o senin saydığın yerleri adım adım bilirim.
bilir misin?
Ayakkabılarım parçaları hep orada kalmış.
Mordoğan bölge, Mordoğan'ı bilirsin değil mi?
Sen Mordoğan'ı mıydın, Akdoğan'ı mıydın?
Evet. Her tarafı gezdik gazeteci olarak.
Biz Türkiye'nin, üstelik ben Rusya'da gitmişim.
Evet.
Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, ben bunlar Kıbrıs zaten bizim köyümüz.
Evet.
E, o dediğin yerleri ben zaten biliyorum. E, sen bana soracaksın burada.
Evet sayın izleyiciler.
Sen benim köyümün hizmetlerini soracaksın.
Hizmetleri soracağız. Evet.
Şimdi, şimdi benim, he, tamam, tamam biliyorum da sen gezdiğin yerleri bana sorma.
Evet sayın izleyiciler. Biliyoruz muhtarım, yani biz şimdi e, genel olarak giriş yaptık.
Bana e, buradaki gezeceğini sor. Benim anlatacağımı sor.
Gezeceğimiz soracağız efendim.
He, sor.
Acele etmezseniz yani. Acele etmezseniz soracağız.
Şimdi ama ama patlıyoruz, mecbur patlıyoruz.
Hizmetleri soracağız.
Yapılmadığı için işlerimiz aksadığı için patlamak zorundayız.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz muhtar arkadaşımız çünkü muhtar seçildi.
Evet.
Yedi buçuk ay geçti. Hizmet aldınız mı efendim?
Hizmetimiz hiç yok.
Hiç almadınız hizmet.
Sıfır hizmet.
Evet. Bu
Şurada bugün köylerimizin, köyümüzün ara yolları var.
Evet.
Bizim bura genelde tarımla sulak, e, sulu tarım yapmak üzere e, halkımız genelde mesela sebze üzerine narenciye falan yok burada. Sadece domates, e, ondan sonra biber gibi yetiştiriciliğimiz var.
Evet.
Bunun da yolları var. Bugün affedersiniz, çok affedersiniz. Yani bizim tabirimizde eşek gitmeyecek yollarımız var.
Evet.
İstiyoruz. Biz küller istiyoruz. Mesela normal arabamız gitsin. E, traktörümüz gitsin.
Arazi yollarının açılmasını istiyoruz.
Arazi yollarımızın açılmasını istiyoruz.
Evet.
İkinci bir husus, üç sefer dilekçem var.
Mersin Büyükşehir e, Koordinasyon Daire Başkanlığı'na. Köyümüze beş yüz metrede bir köprü var. Günlük kazı oluyor, günlük kazı oluyor, günlük kazı oluyor. Günlük.
Evet.
Hiçbirinden bir sonuç alamadık. Üçüncü, e, yine bir sorunumuz var. Köyümüzün elektriği yıllardan beri otuz sene önceki, otuz beş sene önceki yapılmış olan bir elektriğimiz var. Bugün direklerimiz yangın çıkarmak üzere yatmış böyle eğilmiş, tellerimiz kopmak üzere.
Evet, bir dakika muhtarım. Evet, muhtar arkadaşımızın bahsettiği direği görüyorsunuz sayın izleyiciler.
Evet. Evet, buyur.
Direk yatmış. Evet, görüyorsun. Direk tam olarak yatmış. A, artı bu yörede e, çok e, güzel açık havada domates yetiştiriliyor. Şu anda domates alan e, yükleyen kamyon arkadaşım, kamyoncu arkadaşımız da burada.
Evet.
Muhtar arkadaşımız arazi yollarının açılmasını istiyor.
Evet.
Çünkü e, bu gerçekten doğal ortamda yetişen, yaylada yetişen domateslerin tadı bir başka değil mi efendim?
Bir başkadır, evet.
Evet. Evet muhtarım.
Şimdi bu e, elektrik olarak üç sefer orada dilekçem var.
Baş.
EDAŞ'a, Erdemli'ye, kaymakamlığa dilekçem vardır benim.
Evet.
Peki bu direğin birisi e, şeyi tutan tellerdir. Tellerin birisi koptuğu zaman, vatandaşımın üzerine düştüğü zaman, yangın çıktığı zaman ben kime kimi kurtaracağım?
Yangında oldu benim bahçeyi yaptı ödemediler.
Buyur. Buyur işte yanı başımızda köylümüz. Buyur.
Evet. Evet beyefendi, sizi tanıyalım.
Heh.
Ben Mesut Sarı, bin dokuz yüz altmış üç doğumlu.
Evet. Ya.
Benim bahçeme aynı tel koptu, düştü, yandı.
Evet.
Ödeyeceğiz dediler, şeyi tutanağı tuttular, ödenmeye gerek yok dediler. Tel
Bahçeniz, bahçeniz mi yandı, eviniz mi?
bahçe yandı.
Bak kaç kaç ağacınız yandı beyefendi?
otuz ağaç yandı. Gerek yok diye tuttu.
İlçe tarımı çağırıp da turak tutturdunuz mu efendim?
İlçe tarımı çağırmadık.
Çağıracaksın işte bak.
Şeyi çağırdı.
Yani biz gazeteci olarak halkı da uyarıyoruz.
Tekin görevlileri, tekin görevlileri geldi.
Yani öncelikle evet. Önce ilçe tarımı çağıracaksın, zarar ziyan tespiti yapacaktın. Veyahut il tarımı çağıracaksın. Hangisi? Ama ilçe tarımı gönderiyorlar. <laughs> İlçe tarımı çağıracaktınız, zarar ziyan tespiti yaptıracaktınız.
Bizi tel
Tutanağıyla birlikte gidip müracaat edecektiniz. Teşekkür ederiz.
Ee, biz teşekkür ederiz.
Evet, yani biz e, sayın izleyiciler.
Şimdi bir vatandaşımın üzerine direkt göçtüğü zaman, yangın çıktığı zaman ben kendimi nasıl kurtaracağım? Ee, EDAŞ görevlileri nasıl kurtaracağım?
Evet.
Dilekçelerim olduğu zaman.
Ya beyefendi şimdi teşekkür ediyorum.
Bura tarım bölgesidir.
Nasıl kurtaracak diyorsunuz.
Tamam dinle.
Ee, evet.
Şimdi bura tarım bölgesidir. Yazın burada dinamayla sulama yapılıyor. Dinamalarımız çalışmıyor. Elektriklerimiz gece lambası gibi oluyor.
Evet.
Evet. Açayım sana elektriklerimizi bak. Sanki bir gece lambası.
Evet. Yani elektrik yetersiz.
Elektrik yetersiz.
Elektrik yetersiz.
Dilekçelerim vardır. EDAŞ'ta, kaymakamlıkta, belediyede her tarafta benim dilekçelerim vardır.
Kuvvetlendirilmesini istiyoruz. Evet.
Yeni gelmeme rağmen, ben yeni muhtar olmama rağmen bütün kurumlarda dilekçelerim vardır. İzleyebilirsiniz, gider sorabilirsiniz. Evet.
Gerek yok. Biz sizin e, söylemeniz yeterli beyefendi yani.
Evet.
E, biz zaten bunu neden kayda alıyoruz?
Şimdi evet. Şimdi tarımsal sula, sulamalarımızda dinamayla çalıştığı için sıkıntıyı çok çekiyoruz. Çok sıkıntımız.
Evet.
Doğru mu arkadaşım? İşte evde dolaplarımız yanıyor.
evde bile dolaplarımız kalmıyor. He, dolaplarımız kalmıyor.
Makinalarımız yanıyor. Çamaşır makinemiz, dolaplarımız. Elektrik sıkıntımız e, Başı başına bir dert.
Had safhada diyorsunuz.
Had safhada.
Evet.
En kötü dinamo beş yüz milyon dinamolar yanıyor.
Evet.
Evet.
Dinamalarımız yanıyor. Ee, buna benzer. Ben bir top sahası. Köyümüz bu sene e, bu yıl e, köyler arası turnuvada şampiyon oldu benim köyüm.
Evet. Futbolda.
Futbol maçında şampiyon oldu.
Evet.
Köyler arası turnuva, turnuva düzenlendi, şampiyon oldu.
Futbol turnuvasında evet.
Şampiyon olduk ama ne zor şartlarla bir sahamız yok. Futbol sahamız yok. Antrenman yapacak bir sahamız yok. Biz gençlerimiz için projesini yaptırdım.
Gençlerimiz için futbol sahası istiyoruz.
İlçe e, spor müdürlüğüne verdim. İle gönderdiler. Orman dairesinden bir yer istiyorum. İstimlak e, şey yapmak için e, sen söyle yer açmak için evet, tahsis etmek için sonuç alamıyorum.
Evet. Tahsis edilmesi için evet. Tahsis edilmesi için evet. Efendim e, anladım muhtarım.
Projelerim var.
Faruk Bey, burası kaç haneden oluşuyor? Nüfusumuz ne kadar?
Burası burası üç yüz haneden oluşur. Yazları iki bine iki bin beş yüze kadar nüfusumuz çıkar. Kış, e, e, seçmen say sayımız şu anda dört yüz civarında.
Seçmen sayımız ne kadar? dört yüz civarında.
Evet.
Yani burası orta ölçekli bir köydü sayın izleyiciler.
Orta ölçekli bir şey. Kışın kışın Erdemli halkımızın çoğu oraya gider iş için, mecburen yani geçim tanımaz iş için oraya gider.
Şu anda mahalle oldu. Evet. Evet.
Yazları buraya iki bini geçen nüfusumuz bizim burada.
Evet, anladım efendim.
Evet.
Altyapı kanalizasyon yapılmış mı?
Altyapı, kanalizasyon falan zaten onlar hiç yok bizim burada.
İçme suyu sıkıntımız var mı?
İçme suyu sıkıntımız çoktur. Sayın Burhanettin Kocamaz'a telefon açtım, ulaşamadım. Telefonu bana cevap vermiyor. Ya sıkıntılarımız vardır.
MESKİ'ye, evet.
Bak MESKİ'ye dilekçem yok yalnız. Bunda dilekçem yok. Bir tek uyarım olacaktı Kocamaz'a.
Evet, MESKİ'ye lütfen dilekçe verelim. Evet.
Bir tek uyarım olacaktı. Şu memlekette su e, bolluğu olduğu halde, bizim memleketimizde bizden yukarı su bolluğu olduğu halde bu köyler susuzluktan yandı. Bütün çevre köyler de dahil.
Evet.
Neden yandı? Bugün Evlilik Deresi diye bir yer var. Suyu daha akıyor. Oradan on beş kilometre ana şebekeye bağlanabilir.
Evet.
O dereden. İkincisi, Cicik e, Harfili diye bir köyümüz var orada. Sondaj vurulup ana şebekeye bağlanabilir. Yani bunlar şu devirde zor bir imkan değil.
Su fazla yani diyorsunuz oralarda.
O oralarda su, yeraltı suları fazla, yeraltı kaynakları fazla. Bu köyler susuzluk içinde yanırken yani on günde on günde bir sondaj vurulamamış şu devirde.
Şey, sular orada boş akıyor. Vurulur efendim, ben yazdım daha önce, bak size göstereceğim.
Evet. E buyur.
Adana'da.
Niye susuzluk çekiyoruz biz?
Adana'da.
Allah razı olsun. Yine şu Küstülü köyünün bir sondajı var. Ee, şeyler olmadığına rağmen yine bize yardımcı oldular. Ondan bir kere Allah razı olsun. Her zaman dile getiriyorum. Susuzluk sorunumuz başı başına.
Evet, bunu Sayın Burhanettin Kocamaz'ın Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın sitesine de atacağız.
Evet.
Bu e, söylemiş olduğum cümleleri Burhanettin Bey de izler.
Evet. Evet.
Yani en azından bir yetkilisi izler, ona iletir.
Sontaşla ana şebekemize bağlanabilir. Sulama şebekelerimize sontaşla.
Evet.
Yakın çünkü çevrelerde yakın olan şeyler var.
Evet.
Evlilik Deresi suyu var. Bağlanabilir. Ee, üçüncü bir sorunumuz, sorunlarımız çok. Ee, beyefendi hangi birini anlatayım sana?
Beyefendi hepsini anlatın.
Hangisini söyleyeyim ki ya?
Hepsini anlatacağız yani.
Burada bir sağlık ocağı lojmanımız var. Sağlık ocağımız var.
Evet.
Haftada bir sefer e, doktorumuz geliyor. Lojmanımız var. Lojmanımız yıkılmak üzere.
İçinde insanlar oturmaz hale gelmiş.
İlçe Sağlık Müdürlüğü'ne müracaat ettik mi?
Müracaatımız olmadı. Çünkü sıramız ona daha gelmedi.
Evet.
Onu yapamadık. Ee, şey etmedim.
Personeli var mı efendim? Burasının nüfusu fazla.
Ee, personeli olarak yok. Personel geldiği zaman oturtacağım yeri yok zaten.
O zaman oranın tadilatının yapılmasını istiyoruz.
Lojmanımız var. Tadilatın yapılmasını istiyorum.
Evet. Evet.
Büyük e,
Burası sayın izleyiciler, yani muhtar arkadaşımızın söylediği gibi yaz aylarında iki bini buluyor. Kış aylarında nüfusumuz ne kadar efendim?
iki bin de geçer. Yaz aylarında iki bin de geçer bizim burada.
Kış, kış ayında ne kadar şu anda yani
E, kış aylarında dört yüz beş yüz civarında olur.
beş yüz civarında nüfusu var.
Evet.
Ee, AK Parti Milletvekili Muzaffer Yurttaş'la röportaj yaptığımızda nüfusu baz aldıklarını belirttiler. Nüfusu beş yüz ve üzeri olan yerlere sağlık ve personeli verileceği konusunda hükümetin almış olduğu karar var. Size izletebilirim beyefendi.
Sağlık ocağımız var.
Evet.
Haftada bir sefer şey geliyor. Fakat lojmanımız yıkılmak üzere. Tadilat istiyoruz lojmanımızda.
Onu, onu anladım. Onun resmini çekelim, yayınlayalım beyefendi.
Ee, resmi çekelim, yayınlayalım.
Tamam. Onu yayınlayalım. Köprünün resmini çekeceğiz, yayınlayacağız.
Arayollarımızı, evet, sağlık ocağımızı çekeceğiz.
Artı gençlere bir spor sahası mutlaka yapılmasını istiyoruz. Bu köy, bu mahallemiz futbol turnuvasında birinci olmuş Sayın Başkanım.
Dilekçelerim var. Evet.
Buradan e, Burhanettin Kocamaz Büyükşehir Belediye Başkanı'na sesleniyoruz Mersin.
Köyler arası futbol turnuvasında birinci olduk.
E, evet.
Kupamız var.
Evet, kupaları var. Biz bu köye mutlaka mahalle oldu. Her ne kadar köyde desek Hüsametli mahallesine bir spor sahası istiyoruz. Bu arkadaşları ödüllendirmemiz lazım. Çünkü buradaki köyler arasında yapılan futbol turnuvasında birinci olmuş arkadaşlarımız. Değil mi efendim?
Birinci olduk. Evet.
Antrenman yapacağı sahaları yok.
Sahamız yok.
O futbol oynayacaklar sahaları yok. Bunun öncelikle biz istiyoruz.
Evet.
Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak. Evet muhtarım, başka sorunumuz var mı?
Yine bir sorunumuz daha var. Çok büyük bir sorunumuz var. Ee, şu anda okulumuz kapalı. Kapalı olmasına rağmen yanı başında eski bir tuvaleti var.
Evet.
Yanı başında. Yola sıfır. Tuvalet böyle zamanla halkımız kullanıyor yani. Ne kadar olsa e, yandaki çevrelerden kullanan var.
Evet.
Yola taş, taşıyor.
Dolmuş taşıyor.
Dolmuş taşıyor. Buna tekrar ona da bir tadilat yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Tuvaletimiz için.
Evet.
Okulumuza ait tuvalet yani.
O ilçe belediyesi de onu yapabilir. Bunu Erdemli Belediyesi'ne iletelim efendim. Başka?
Ee, bunun gibi sorunlarımız hangi birini söyleyeyim?
Parke taşlarımız bitmiş mi sokaklarımız efendim?
Bu arkadaşlarımıza yarım olan yerlerimiz var.
Yüzde kaç tamamlandı parke taşımızın?
Ee, yüzde, yüzde seksen tamamlandı ama yirmi otuz civarında eksiğimiz var. Evet.
Eksiğimiz var. Evet sayın izleyiciler, e, Mersin ili Erdemli ilçesinde Hüsametli Mahallesi Muhtarı Faruk Eser mahalleye dönüşen köyün <laughs> eksik olan hizmetlerini e, hizmetleriyle ilgili burada röportaj yaptık. Bu röportajı internete atıyoruz. Türkiye'de izlemeyen yetkili de kalmıyor, vatandaşımız da kalmıyor. Kendisine bu dönemde başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İnşallah sizin sayenizde bizim de seslerimiz